Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın için dört farklı rakam vererek önemli bir açıklamada bulundu. Ons altın iki bin yüz yetmiş dolar, altın gram fiyatı ise iki bin iki yüz elli lira civarında seyrediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalardaki hareketlilikle ilgili önemli yorumlarda bulundu. İslam Memiş, ons altın fiyatının iki bin yüz seksen dolar seviyesinde kritik bir direnç oluşturduğunu belirtti. Ayrıca, iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesinde boşluk olduğunu ve altın fiyatının iki bin yüz altmış doların altına inmesi durumunda bu seviyeyi hedefleyeceğini ifade etti. Memiş, elinde dolar bulunduran yatırımcıların ons altındaki gerilemeyi fırsat olarak değerlendirmesi gerektiğini vurguladı. Çünkü iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesinde bir atakla iki bin iki yüz yirmi beş dolar seviyesine kadar bir yükseliş trendi görülebileceğini söyledi. İslam Memiş, geçen hafta gram altında yüz liralık bir geri çekilme yaşandığını belirterek bu düşüşlerde kademeli alım fırsatı olabileceğini söyledi. Önümüzdeki on beş gün boyunca altın fiyatlarının sakin seyretmesini beklediğini ifade etti. Düşüşler ve baskı altında kalan altın fiyatlarının olduğunu ifade etti. Memiş, altın gram için iki bin dört yüz lira seviyesi altındaki düşüşleri takip edeceğini ve şu anki seviyelerden alım yapmanın riskli olabileceğini dile getirdi. Ancak yüzde elli bir alım yapılabilir ve kalan yüzde elli alımın iki bin dört yüz lira seviyesinin altına düşüşlerde yapılması gerektiğini vurguladı. Altın ve para uzmanı İslam Memiş, emtia piyasalarında çok önemli düşüşlerin yaşanacağını belirterek altın yatırımcısına kara haberi duyurdu. Memiş, düşüşler için net tarih vererek hazırlıklı olun uyarısında bulundu. Ekonomist İslam Memiş, altın piyasalarındaki son durum ve gelecekteki beklentiler hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Fed'in bu yıl içinde faiz indirimi yapabileceğine dair işaretler, yatırımcıların dikkatini yeniden altına yöneltti. Ons altın fiyatları son zamanlarda hızlı bir yükseliş sergiledi ve ani artışların ardından beklenen kar satışları henüz başlamadı. Memiş, ons altın fiyatlarının kısa vadede düşüş göstereceğini, ancak orta ve uzun vadede pozitif bir trendin devam edeceğini öngörüyor. Ons fiyatının şu anda iki bin yüz yetmiş altı dolar olduğunu ve geçen hafta iki bin yüz elli dokuz dolara kadar düştüğünü belirtti. Kritik direnç noktasının iki bin yüz seksen dolar olduğunu ve fiyatların iki bin yüz yirmi beş dolara kadar gerileyebileceğini ifade etti. Eğer fiyatlar iki bin yüz altmış doların altına düşerse, bu hafta için iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesini beklediğini söyledi. Dolar sahibi yatırımcılar için bu geri çekilmenin bir fırsat olabileceğini, çünkü iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesinden sonra yüz dolarlık bir artış beklediğini ve altın paritesinin iki bin iki yüz yirmi beş dolara ulaşabileceğini tahmin ettiğini dile getirdi. Gram altın fiyatları resmi kurda iki bin üç yüz Türk Lirası, serbest piyasada ise iki bin dört yüz on yedi, iki bin dört yüz otuz sekiz Türk Lirası arasında değişiyor. Memiş, geçen hafta yaşanan yüz T L'lik düşüşe dikkat çekerek, yatırımcıları bu tür düşüşlerde mantıklı hareket etmeye ve kademeli alım yapmaya teşvik etti. Önümüzdeki on beş gün boyunca altın fiyatlarının sakin seyretmesini ve panik yapılmamasını önerdi.
Geçen hafta iki bin beş yüz otuz sekiz T L'ye kadar yükselen gram altın fiyatlarının şu anda iki bin dört yüz otuz sekiz Türk Lirası olduğunu ve yüz T L'lik bir düşüş yaşandığını belirtti. Altın ve para piyasalarının deneyimli ismi İslam Memiş, gram altın yatırımcılarına kritik uyarılarda bulundu. Geçtiğimiz haftalarda altın alımı konusunda temkinli olunması gerektiğini vurgulayan Memiş, özellikle on beş gün ve Nisan ayı için özel uyarılarda bulundu. Gram altın fiyatlarının geçen hafta iki bin beş yüz kırk sekiz liradan bugün iki bin dört yüz yedi liraya kadar gerilediğini belirten Memiş, bilmiyordum, görmedim, kaçırdım diyenlere şimdiden geçmiş olsun ifadesini kullandı. Memiş, yatırımcılara altın alımı konusunda geçen hafta uyarılarda bulunduğunu hatırlatarak, önümüzdeki on beş gün boyunca yatay ve baskılı bir sürecin beklendiğini söyledi. Bu haftada yatay seyrin devam edeceğini öngören Memiş, yatırımcıların ons altın fiyatlarını takip etmeleri gerektiğini ve iki bin yüz yirmi beş dolarlık ons altın fiyatının karşılığında gram altının ne kadar olduğunu gözlemleyerek uygun bir noktada alım yapabileceklerini ifade etti. Nisan ayının genel olarak sakin geçebileceğini öngören Memiş, özellikle önümüzdeki on beş günün piyasada durgun olacağını ve bu durumun altın alamayan veya almayan yatırımcılar için bir fırsat olabileceğini belirtti. Ons altının iki bin yüz doksan yedi dolara yükselmesine rağmen gram ve dolar bazında düşüş yaşandığını, bunun da işçilik maliyetlerinin normalleşmesinden kaynaklandığını açıkladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarında yaşanan düşüşün piyasalarda yeni bir ivme kazanma potansiyeli taşıdığını belirtti. Analizleriyle yatırımcıların dikkatinde yer alan İslam Memiş, yaşanan bu düşüşün önümüzdeki süreçte beklenen yükseliş trendine dair bir ipucu olduğunu söyledi. Yıl sonunda oldukça iddialı tahminlerde bulunan Memiş, gram altının üç bin ile üç bin beş yüz Türk Lirası aralığında bir yükseliş potansiyeli bulunduğunu açıkladı. Bu beklentinin piyasada dikkatle takip edilen bir gelişme olduğunu ifade eden İslam Memiş, altın yatırımcısının kulağına küpe olacak tavsiyelerde bulundu. Altın fiyatları dalgalı bir seyir izlerken, geçen hafta ons altın rekor seviyelere ulaştı. Şu anda ons altın, iki bin yüz yetmiş dolar civarında işlem görüyor. İslam Memiş altın fiyatlarındaki son durumu değerlendirdi. Gram altın ise yeniden iki bin iki yüz elli Türk Lirası seviyelerine yükseldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın için dört farklı rakam vererek değerlendirmelerde bulundu. Memiş, konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Ons altın fiyat toparlanıyor. Kritik direnç seviyesi artık iki bin yüz seksen dolar seviyesi oldu. Aşağıda boşluk bir alan var, bu da iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesi. iki bin yüz altmış dolar altına sarkmalarda iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesini bekliyor olacağım. Elinde dolar bulunduran yatırımcı ons altındaki gerilemeyi bir fırsat olarak değerlendirmeli. Çünkü iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesinde tekrar bir yüz dolarlık atak yaparak iki bin iki yüz yirmi beş dolar seviyesine kadar bir yükseliş trendi görebiliriz. O yüzden ons altın tarafında kısa vadede negatif, orta ve uzun vadede pozitif beklentim devam ediyor. Gram altın Türk lirası geçen hafta yüz liralık bir geri çekilme vardı. Düşüşlerde kademeli alım fırsatı gelecek. Önümüzde on beş gün boyunca altın fiyatları sakin seyrine devam edecek.
Düşüş ve baskı altında kalan altın fiyatı var karşımızda. Geçen hafta gram altında iki bin beş yüz kırk sekiz lira seviyesine kadar yükseliş gördük. Şu anda iki bin dört yüz otuz sekiz liradan işlem görüyor. Geçen hafta ve şimdi arasında yüz on liralık bir düşüş var. Altın gram için iki bin dört yüz lira seviyesi altındaki sarkmaları takip ediyor olacağım. Şimdiki seviyelerden ise riske atmamak için alım yapılabilir. yüzde elli alım yapılabilir. Diğer yüzde elli ise iki bin dört yüz lira altına sarkmalarda yapılabilir. Yatırımcılara paralarına para katacak uyarılarda bulunan altın ve para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, özellikle ons altın, gram altın ve bitcoin üzerinde durdu. Piyasadaki son gelişmeleri değerlendiren Hatice Kolçak, geçtiğimiz hafta altında ciddi bir yükseliş gördük, iki bin doksan beş seviyesine geldi ons altın. Bununla beraber gram altında yükseliş gördük. Fiziki tarafı bir tarafa bırakırsak ekran fiyatı dolar ve onsun hızlı gitmesiyle beraber bir yükselişe geçti. Bitcoin'de de nefessiz bir yükseliş oldu, diye konuştu. Özellikle altında son bir hafta on gündür neredeyse nefessiz giden yükseliş sonrası yatırımcıların bir daha alım fırsatı olmayacak gibi anladığını belirten Hatice Kolçak, alım fırsatı gelmedi, alım fırsatı nereden gelir, diye soranlara yanıt verdi. Sadece bu haftaya özel bazı fırsatların yakalanabileceğini vurgulayan Hatice Kolçak, Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu her şeyi belirleyecek küresel tarafta. Fed'in toplantısı bir Mayıs'a kadar toplantı yok. Yani piyasa bir Mayıs'a kadar rayına girecek, dedi. Amerika Birleşik Devletleri verilerinin beklentiyle aynı gelmesi durumunda her şey, özellikle de altın tavana gitmişken bir sürprize hazır olmak gerektiğini vurgulayan Hatice Kolçak, hali hazırda bu kadar yükselmiş bir piyasada bir düzelme gelmesi lazım, bir kar realizasyonu olması lazım. Altının buna da bahanesi bu olabilir, diye konuştu.